Herkese merhaba sevgili dostlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Amerika turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde Central Park'ı gezeceğiz. Yaklaşık 3382 dönüm araziye sahip bir park arkadaşlar. Bu parkın belli bölümünü gezeceğiz arkadaşlar. Ben de amatörce mümkün olduğu kadar çekmeye çalıştım arkadaşlar. İsterseniz videomuza başlayalım.
Yani tipik New York mimarisi. New York'ta dikkatinizi çekmiştir. Tuğla binalar göreceksiniz. Bu tamamen İngiliz mimarisinden bir etkidir. Ve iklim şartlarına da en uygun. Çünkü burada çok rutubet olduğu için hani sıva tercih edilmiyor, ya taş ya da tuğla bırakılıyor. Ama tuğlaları çok kaliteli. Yani bu eski binaların çoğu 1800'lerin ikinci yarısında yapılmıştır. Ve bakın tuğlaları sağlam duruyor pek çoğunun. Tarihi bölgeyi de göreceğiz. Aşağıda Greenwich Village bölgesi. Şimdi Lexington Caddesi'ne geldik. Lexington Caddesi dördüncü oluyor. Yani 3'ten sonra Lexington, Lexington'dan sonra Park, Park'tan sonra Madison Caddesi var. İşte klasik townhouse'lar. Bunlar ilk zamanlarda tek aile için yapılmış. Bakmayın bunlar böyle sıra sıra yan yana çok sıkıcı mimari gibi görünse de bu townhouse'ların arkalarında büyük bahçeleri vardır. Kendi müstakil bahçeleri vardır. Evet, Park Caddesi'ne geldik. Park Caddesi iki yönlü trafiğe açıktır. New York'un tarihinden bahsediyordum. New York'un nüfusunu söyledim mi size? 8,5 milyon. Yani bu şehir merkezi, metropolitan bölgede 8,5 milyon. En kalabalık baromuz Brooklyn. 2,5 milyon nüfusu.
Şimdi parkın öbür tarafına, batı tarafına dolaşacağız.
Evet sevgili dostlar, New York'ta seyyar araçlarda satılan hot dog inanılmaz nefis arkadaşlar.
Ve Beatles'ın ünlü üyesi John Lennon'ın evinin önünde duracağız.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle belirteyim, domuz eti kesinlikle yoktur.
John Lennon'ın
Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
önünde öldürüldüğü evi
Manhattan'da 3 dolar, Central Park'ta 2,5 dolara satılıyor arkadaşlar.
biliyorsunuz Manhattan'da Yoko Ono ile beraber yaşadı.
Yolunuz buraya düşerse muhakkak denemenizi tavsiye ederim.
Yoko Ono hala orada yaşıyor. Orada ineceğiz, parka gireceğiz. Tabii parkı 20 dakikalık bir yürüyüş vereceğim size. Parkı anlamanız kolay değil. Yani 3,5 kilometre karelik bir alanın çok ufak bir yerini göreceksiniz ama filmlerde filan çok gördüğünüz bir bölgesini göstereceğim. Parkta yürürken lütfen birbirimizden ayrılmayalım. Bakın dediğim gibi birbirimizi kaybedersek sonra bırakmak zorunda kalacağım. Çünkü parktan çıkacağız, otobüsümüze bineceğiz, tura devam edeceğiz. Lütfen birbirimizden ayrılmayalım. Hani bakın trafikte çok vakit kaybediyoruz. Görebildiğimiz en Central Park'ta faytonlarla gezmek çok turistik bir şey. Biz yapmayız yani asla. Ama turistlerin çok sevdiği bir şey. Kışın karda dizlerinize battaniyelerinizi koyarsınız. Koyarlar, şeyler veriyor at arabacılar. İşte yazın parkta dolaşıyorlar. Herhalde bir yarım saatine 50 dolar falan charge ediyorlar.
Ulan hala koşuyor, şuna bak.
Çok çok da emin değilim ama. Solda gördüğünüz Park Plaza Oteli, ünlü başkanların falan geldiği zaman kaldığı. Şimdi Central Park'ın Güney Caddesi'ndeyiz. Burası 59. Sokak. Bir özel ismi de var. Central Park Güney Caddesi, Central Park South. Evet, içinde çeşitli göller var Central Park'ın. Biz de bir gölün kıyısına gideceğiz. Şimdi bakın karşıda Time Warner binalarını görüyorsunuz. Time Warner biliyorsunuz bu ünlü medya kuruluşu. Ve altında onun alışveriş merkezi var. Ortada bir heykel görüyor musunuz bir kolonun üstünde? Kristof Kolomb. Ve bu meydanın adı, bakın Broadway burada 8. Caddeyi, 8. Avenue'yu kesiyor. Ve buranın adı Columbus Meydanı. Columbus'un heykeli var. Sağdaki kayaları görüyor musunuz? Neden Manhattan'a kayalık ada denildiğini ancak Central Park'ta görebilirsiniz. Çünkü başka yerde doğayla karşılaşma imkanınız yok. Bu yüksek binaların yapılabilmesinin en önemli nedeni Manhattan'ın yapısının çok sağlam olması. Kayalık ve sağlam bir yapısı var. Evet, Kristof Kolomb'u görüyoruz. Bu Kristof Kolomb'un Amerika'ya ilk gelişini simgeleyen bir heykel. Biliyorsunuz Amerika'nın milli bayramlarından bir tanesi de 14 Ekim'de kutlanır ve Columbus Day'dir. Columbus Day Kristof Kolomb'un Amerika'ya gelişinin kutlanması amacıyla milli bayram yapılmıştır. Amerika'da bayramlar tarihe göre değildir. Amerika'da tek tarihinde kutlanan bayramlar dini bayramlardır. Bu da Christmas'tır. Hep aynı günde kutlanır. Easter hep aynı günde kutlanır. Onun dışında milli bayramlar hangi haftaya denk geliyorsa o haftanın pazartesi günü tatil olur. İnsanlara 3 günlük bir tatil imkanı vermek için daima bayramlar pazartesi günü kutlanır. Sizin Türkiye'ye döneceğiniz gün 5 Eylül'de de gene milli bayramlarımızdan biri İşçi Bayramı pazartesi günü kutlanıyor. Bakın Trump sağda, Trump Plaza. Burası bir alışveriş merkezi, Time Warner binaları ve çok iyi bir caz club'ı vardır altta. Rose Hall. Orada Dizzy's Club Coca-Cola diye çok güzel yeni bir caz club'ı var. Bakın Broadway Caddesi'ndeyiz şu anda. Kuzeye doğru gidiyoruz ve biraz sonra New York'un opera
Evet, şu anda Central Park'tayım. Central Park'a kısa bir tur yapıyoruz.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and Fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
Çok büyük sevgili dostlar. Dolayısıyla bir günde, belki bir buçuk günde ancak gezebilirsiniz. Sabahtan akşama kadar inanılmaz büyük bir park. Yani göründüğü gibi değil. Hatta yapay göl var burada. Gerçekten büyük bir göl. Bu şekilde dolaşıyoruz. Etrafı çekmeye çalışıyorum. Faytonlarla gezenler, koşanlar, hepsini görebilirsiniz. Burada koşanlar, bisiklet turları, her şey var.
Evet, bakın bu köprü çok filmlerde filan gördüğümüz bir köprü. Batı yakası dediğim gibi eski tarihi apartmanların olduğu
Aleyna bir
bölge.
Siz geçin. Ben. Dur bekle Aleyna Birkan. Herkes herkesi. Şu şey bayan. Gel ben. Tamam. Bir daha çekerim.
Ben çekeceğim ya.
İkimiz çeksin. Tamam gel Okan'cığım.